Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena. Kıymetli kardeşlerim, Elif Efendi dergahından okumalarımızı yapıyoruz Allah'ın izniyle. Haris el Muhasibi Hazretlerinin Risaletül Müsterşidin isimli eserini takip ediyoruz. Bize hak yolunda kılavuzluk edecek bilgileri öğrenmeye devam edeceğiz inşallah. Rabbim istifade etmeyi lütfetsin. Biz naklediyoruz. Mevlamız her birimize istifade etmeyi lütfeylesin. Kâle Aliyyun radıyallahu anhu, Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz buyurdular ki, La tehaf illa zenbeke. Sadece korkundan, özür dilerim, günahından kork. Sadece günahından kork. Cenab-ı Hakk'a bir isyan işlemişsin, bir günahın olmuş. O zaman onun hakkında korku taşıman gerekiyor. Niye? Çünkü sen alemlerin Rabbine karşı bir suç işledin. Eğer suç işlediysen korkman gerekir. وَلَا تَرْجُ اِلَّا رَبَّكَ. Rabbinden başkasını ümid etme. Rabbinden sadece Rabbini ümid et. Ümidin sadece Rabbin olsun. Burada öğütlerin ne kadar benzeştiğini görüyor musunuz? Az önce okuduğumuz, az önceden bahsettiğim, yani bir önceki dersimizdeki okuduğumuz üzere aynı tavsiye. Orada da bize tavsiye edilen korku ile ümit arasında yaşamak idi. Şimdi de korku ile ümit arasında yaşamak bize tavsiye ediliyor Hazreti Ali Efendimiz tarafından. وَلَا يَسْتَحِ الَّذ۪ي لَا يَعْلَمُ اَنْ يَسْأَلَ حَتَّى يَعْلَمَ. Sakın ha bilmeyen bir kimse öğreninceye kadar sual etmekten, sormaktan çekinmesin. Çünkü bilgisizliğin şifası sormaktır. Tabi iyi niyetle, öğrenme kastıyla sormaktır. Yoksa karşıdaki insanı zora sokmak, onu sıkıntıya sokmak için değil, gerçekten bilmek için sorulur.
Yine وَلَا يَسْتَحِ مَنْ يُسْأَلُ عَمَّا لَا يَعْلَمُ اَنْ يَقُولَ لَا أَعْلَمُ. Bilmeyen bir kimse de, kendisine soru sorulan bir kimse eğer konu hakkında malumatı yoksa ben bilmiyorum demekten çekinmesin. Gerçekten de bilmediği bir meselede bilmiyorum demek kadar büyük bir fazilet yoktur. Eğer bilmiyorsak soracağız. Az önceki söylediğim bilgisizliğin şifası sormaktır cümlesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ait. Bir sefer sırasında ashab-ı kiramdan birisi yaralanmış. Başından yara almış. Tabi sabah uyandıklarında yıkanması, gusül abdesti alması gereken bir hal vaki olmuş. Etrafındakilere sormuş. Onlar da demişler ki gusletmen gerekiyor, yıkanacaksın. Tabi gusletmiş o sahabe efendimiz ve fakat yarası daha da azmış ve vefat etmiş. Dönülüp Medine-i Münevvere'ye gelindiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir kızıyor ki bilgisizliğin şifası sormak değil miydi? Sorsaydınız ya, niye onu öldürdünüz, onu siz öldürdünüz diye kızıyor. Orada teyemmüm etmesinin yeterli olacağını ona ifade etmeniz gerekirdi diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok üzülmüş ve bu haberi getirenlere onu siz öldürdünüz diye imada bulunmuş, onları azarlamış. Demek ki bilmediğimiz bir meselede bize bir soru sorulduğunda bilmiyorum demekten utanmayacağız. Eğer bir meseleyi bilmiyorsak, öğrenmek arzusundaysak sormaktan da çekinmeyeceğiz. Hazreti Ali Efendimizin sözünden sonra devam edeceğiz yine inşallah. Tabi burada Hazreti Ali Efendimiz bize korkuyu ve ümidi ikisi arasında olmayı tavsiye etti. Bununla ilgili aldığım bazı notlar var değerli kardeşlerim. Sizlere onları da nakletmek istiyorum. Şakîk-i Belhi Hazretleri diyor ki, taatin aslı üçtür. Allah korkusu, ümit ve muhabbet. Bu üçü taatin temelinde olan şeylerdir. Peki Allah korkusunun alameti nedir? Bir alamet söylemiş bize ki hepsine bedel. Terkul maharimi, Allah'ın yasak kıldığı haramları terk etmek.
Racanın, ümidin alameti nedir? O da sürekli olarak taat etmektir. Mevlamızın bize emirlerini, ibadetlerimizi düzenli bir şekilde daimi surette ifa etmek, yerine getirmektir. Peki muhabbetin, Allah sevgisinin alameti nedir? O da şevk ve ona yönelmektir, inabettir. Cenab-ı Hakk'ı arzulamaktır. Ona iştiyak duymaktır. Sevginin alameti de budur. Zaten Allah korkusu taşımayan bir kalp hasta kalptir. Böyle bir kalbin de dört alameti olur diyor Zünnun-u Mısri Hazretleri. Birincisi, taatinde tat lezzet olmaz. İkincisi, Rabbine karşı korku hasleti onda bulunmadığı için haramları kolayca işler, Allah muhafaza. Üçüncüsü, eşyaya ibret nazarı ile bakmaz. Dördüncüsü, ilimden nasibi olmaz. Kendisi bilse de, bir takım şeyleri kafasına yazsa da onu fehmetmekten mahrum demektir. Mevlamız bizi böyle bir hasta kalpten muhafaza eylesin. Ve'lem, bu yine Haris el Muhasibi Hazretlerinin bize tavsiyesi. Şunu bil ki, iyice gönlüne, kalbine kazı ki, enne sabra minel imani bimenziletir ra'si minel cesedi. Sabrın imana karşı konumu nedir? Şudur. Adeta bedendeki baş gibidir. Bedende baş ne ise imanda da sabır odur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifini hatırlayalım. Ne buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Müminin haline şaşarım. Başına bir musibet gelse sabreder, mükafat alır. Hayırlı bir nimete erdiğinde şükreder, yine mükafat alır. Yani mümin açısından asla bir kayıp söz konusu değildir. Her iki halde de kazançlıdır. فَاِذَا قُطِعَ الرَّأْسُ ذَهَبَ الْجَسَدُ كُلُّهُ. Baş kesildiğinde beden tamamen gitti demektir. Öldü artık. فَاِذَا سَمِعْتَ كَلِمَةً تُغْضِبُكَ فِي عِرْضِكَ فَاعْفُ وَاصْفَحْ.
Seni öfkelendiren, gazaplandıran bir söz işittiğinde, senin şahsiyetinle ilgili nefsine dokunan bir söz işittiğinde, bir kelime işittiğinde onu affet ve bağışla. Görmezden gel, işitme. Öfkeyi yenmekle ilgili ayet-i kerimede Cenab-ı Allah وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظ, öfkelerini yutanlar diye methediyor. Bununla ilgili de güzel örnekler var. Semerkandi Hazretlerinin Tembihul Gafilin isimli eserinden yine onları sizlere nakletmek istiyorum. İki tane örnek sizlere nakledeceğim inşallah. Birisi Ömer İbni Abdülaziz radıyallahu anh diyelim kendisine. Onunla ilgili, bir diğeri de Meymun bin Mihran diye bir kadı efendi ile ilgili. Meymun bin Mihran Kufe'de tabi yaşamış bir alim. Onunla ilgili inşallah bir öfkenin yutulması, öfkeyle gazapla hareket edilmemesiyle ilgili hallerini nakletmiş olacağız. Ömer İbni Abdülaziz rahmetullahi aleyh bir defasında kendisini öfkelendiren, gazaplandıran bir kimseye diyor ki: "Levla enneke agdabteni le'aqabtuke." Eğer beni öfkelendirmemiş olsaydın seni cezalandıracaktım. Biz tam tersini düşünürüz değil mi? Beni öfkelendirdin, seni cezalandıracağım deriz. Halbuki diyor ki beni öfkelendirmemiş olsaydın seni cezalandıracaktım. Niye? Çünkü öfkelendiği için artık nefsim devreye girer de nefsani karar veririm diye ona ceza vermekten vazgeçiyor. Meymun bin Mihran'la ilgili hadise de şu, kendisinin hizmetini gören bir yardımcısı böyle yemek getirirken takılıyor, üzerine döküyor Meymun bin Mihran'ın. O da bayağı bir sinirleniyor. O anda demek ki ne hikmetse böyle fırlıyor, neredeyse vuracak. Elini kaldırmış vuracak. O hizmetçisi diyor ki, efendim Cenab-ı Hakk'ın şu ayeti kerimesini hatırlayın. وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظ. Öfkelerini yutanlar. Bunu duyunca, ayet-i kerimeyi duyunca Meymun bin Mihran, o da büyük bir fazilet tabii ki. Öfke anında kendisine ayet okunuyor, hemen susuyor. Allah muhafaza, bizim gibi ham kimselere böyle bir şey söylenecek olsa belki daha hiddetlenebilir, Allah muhafaza. Tamam diyor, o ayetle amel ettim, öfkemi yuttum.
Hizmetçisi diyor ki devamıyla da amel edin efendim. Vel afine anin nas. İnsanları affedenler. Tamam öfkeyi yuttun da affedemiyorsun. Yani tamam sana öfkem dindi. Affedebiliyor musun? Yine de affedemiyor bazıları. Daha öne sonra gelen fazilet ne? Onları affedenler, insanları affedenler. Diyor ki tamam affettim seni diyor. O konuda da rahat edebilirsin. Efendim devamıyla da amel edin deyince devamı da vallahu yuhibbul muhsinin, Allah ihsan ehlini, iyilik edenleri sever diye ayet-i kerimeyi tamamlıyor. Bunun üzerine Meymun bin Mihran diyor ki tamam diyor, o iyiliği de yaptım, seni azat ettim, artık hizmetçim değilsin diyerek onu özgürlüğüne kavuşturuyor. Mevlamız bizleri böyle güzel hasletlerle bezesin. فَاِنَّ ذَٰلِكَ مِنْ عَزْمِ الْاُمُورِ. Çünkü bunlar yapılması gereken, tutunulması gereken önemli işlerdendir diyerek sözünü bitirdi Haris el Muhasibi Hazretleri. Tekrar yine bize Hazreti Ömer Efendimizin bir sözünü naklediyor. Kâle Ömer ibnul Hattab radıyallahu anhu. Hazreti Ömer Efendimiz buyurdular ki Men khâfallâhe lem yeşfi gayzahu. Allah'tan korkan bir kimse öfkesini dindirmek için fırsat kollamaz. Eline fırsat geçse bile o öfkeyle hareket etmez. Ayet-i kerime numarasını unuttum değerli kardeşlerim. Aklıma geldiği için bir anda nakletmek istiyorum. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin yaşadığı bir hadise var. Burada bu sözü okuyunca o aklıma geldi. Malumunuz Hazreti Ayşe validemizle ilgili yaşanmış bir ifk hadisesi. Ona iftira ettiler. Ağır bir imtihandı Ayşe annemiz için. Müslümanlar da çok etkilendi bu durumdan. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh'ın çok yardım ettiği bir akrabası var. Akrabası biraz böyle düşkün imiş, hali vakti yerinde değil. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de ona çok yardım ediyor. Bu ifk hadisesinde o yardım gören akrabası daha fazla kapılmış bu iftira furyasına diyelim. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de bunu duyunca yemin ediyor. Vallahi daha sana artık yardım falan yok diye. Nur suresi Allahu alem 22. ayet-i kerime olsa gerek.
Cenab-ı Allah buyuruyor ki, şöyle başlıyor ayet-i kerime: وَلَا يَأْتَلِ اُلُوا الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ. İçinizde fazilet ve zenginlik sahibi kimseler yemin etmesinler. Akrabaya, miskine yardım etmeyeceğim diye asla yemin etmesinler. Siz Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz diye devam ediyor ayet-i kerime. Bunu duyunca Hazreti Ebu Bekir Efendimiz istemez miyiz ya Rabbi deyip tekrar yardıma başlıyor. Bakınız, kendisini öfkelendirecek, kızdıracak, kendi ırzıyla ilgili olmasa bile kızının hakkında ileri geri ağır laflar eden bir kimseye onu affederek, müsamaha ederek, hatta ötesinde ona yardıma devam ederek muamele ediyor. Ne büyük insanlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında bulunan bu büyük ashab-ı kiramı biz canımızdan da çok seviyoruz. وَمَنِ اتَّقَاهُ لَمْ يَصْنَعْ مَا يُرِيدُ. Allah'tan korkan bir kimse dilediği her şeyi yapmaz. Hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, İnnem testahi fasna' mâ şi'te. Eğer utanmıyorsan dilediğini yap. Eğer utanmıyorsan dilediğini yap. Eğer utanmıyorsan dilediğini yap. وَلَوْلَا يَوْمُ الْقِيَامَةِ لَكَانَ غَيْرَ مَا تَرَوْنَ. Eğer kıyamet günü olmayaydı, o zaman bu gördüklerinizden bambaşka şeyler başınıza gelirdi, onları meydana gelir olurdu. Hazreti Ömer Efendimiz bize kıyamet gününe iman eden, ölüme iman eden, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna varıp hesaba çekileceğine inanan kimseler üzerinden bunu söyledi. Günümüzde inandığını söyleyip inanmamış gibi yaşayan kimseleri de bizim kazanmamız icap ediyor. Onlara hakkı, hakikati göstermek için gayret göstermemiz icap ediyor. Ve ra'i hemmek. Yine burada daha önce tavsiye ettiği gibi niyetini kontrol et diye bize tavsiye etmişti Haris el Muhasibi Hazretleri. Burada da yine niyetini kontrol et. Bir şeydeki maksadın, niyetin ne? Ona riayet et, onu kontrol et. وَاشْتَغِلْ بِإِصْلَاحِ نَفْسِكَ عَنْ عَيْبِ غَيْرِكَ. Başkalarının kusurlarıyla, aybıyla uğraşacağına önce kendini, kendi nefsini ıslah etmeye uğraş. Bu çok mühim. Bir kimse başkalarının kusurunu araştırmaktansa kendisiyle uğraşacak. Benim nice kusurlarım var, benim nice hatalarım var. Önce ben bunları görmeliyim diye kendi halini ıslaha çalışacak.
فَاِنَّهُ كَانَ يُقَالُ, çünkü şöyle denilmiştir öteden beri, kefe bil mer'i ayben, kişiye kusur olarak yeter. En yestebine lehu minen nasi, insanların üzerinde gördüğü bir takım halleri görüp de ma yahfa aleyhi min nefsihi, kendisine konduramadığı, tabiri caizse öyle diyelim, kendisine konduramadığı, kendisinde fark edemediği kötülükleri, yanlışları insanlar üzerinde rahatlıkla görebilmek kişiye kusur olarak, günah olarak yeter. Zaten kula en çok zarar veren iki şeyden büyüklerimiz söz ediyorlar. Birincisi kendi kusurlarına bakmaz. İkincisi mevcut haline rıza gösterir. Ben oldum yahu der. Halbuki mümin için olmak, bitmek diye, vuslat diye bir şey söz konusu değil. Nihayetsiz bir seyir söz konusudur. Mevlamız bizi bu nihayetsiz seyirde sürçmeden yol alanlardan eylesin. Başka kişiye kusur olarak, günah olarak yeten nedir? اَوْ يَمْقُتَ النَّاسَ ف۪ي مَا يَأْتِي مِثْلَهُ. Kendisi işlemiş olduğu günahları, yanlışları, benzerlerini insanlarda gördüğünde insanları kınaması, onlara öfkelenmesi. اَوْ يُؤْذِيَ جَلِيسَهُ. Aynı meclisi paylaştığı kimselere eziyet etmesi. اَوْ يَقُولَ فِي النَّاسِ مَا لَا يَعْنِيهِ. İnsanlar hakkında kendisini ilgilendirmeyen işlere karışıp sözler söylemesi de kişiye kusur ve günah olarak yeter. Aynı meclisi paylaştığı kimselere eziyet vermesi ve insanlara hakkında kendisini ilgilendirmeyen hususlarda sözler söylemesi, konuşması. وَاسْتَعْمِلْ لِلّٰهِ عَقْلَكَ بِتَرْكِ tedbiri. Tedbiri terk ederek Allah için aklını kullan. Burada kastedilen ne? Mümin aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize tevekkülü anlatırken buyuruyor ki önce deveni bağla, sonra tevekkül et. Burada ise Haris el Muhasibi Hazretleri bize dedi ki tedbiri terk et. Mümin tedbiri yekten terk etmez. Tedbire itimat etmeyi terk eder. Yani ben bunu bağladım, artık buna hiçbir şey olmaz. Hayır, öyle bir şey söz konusu değil.
Tamam, biz elimizden gelen gayreti gösterdik, çabayı gösterdik, çalıştık, çabaladık. Ama Allah'ın takdirinden başkası olmaz. O yüzden yapıp ettiklerimize değil Mevlamıza tevekkül ederiz. Yapıp ettiğimiz iş ne kadar sağlam olursa olsun Mevlamız onun neticesini inşallah umduğumuz gibi yaratır. Lakin bazen farklı da olabilir. Hayır da Cenab-ı Hak'tan, şer de Cenab-ı Hak'tan. O yüzden biz yapıp ettiğimize, tedbirimize güveni terk etmemiz gerekiyor. Sadece Mevlamıza güvenmemiz icap ediyor. Burada kastedilen odur. وَاسْتَعِنْ بِاللّٰهِ عَلَى صَرْفِ الْمَقَادِيرِ. Allah'tan yardım dile. Hangi konuda? İlahi takdirin senin lehine dönmesi için Mevlamızdan yardım dile. Mevlamızın ne takdir ettiğini biz hakkımızda ne takdir ettiğini bilemeyiz. O yüzden onun hakkımızdaki takdirinin hayırlı olması için, itaat üzere olması için, son nefesimizde iman üzere olması için Mevlamızdan yardım dileyelim diye bize tavsiye ediyor. Burada yine Hazreti Ali Efendimizin bir sözünü bize nakledecek. Tabi kitap Risale şeklinde olduğu için Hazreti Ebu Bekir Efendimizin sözünü naklediyoruz. Hazreti Ali Efendimizin sözünü naklediyoruz. Sözün onlara ait kısmının nerede bittiğini tam kestirmek mümkün olamıyor. Kitabın tahkikini yapan Abdülfettah Ebu Gudde rahmetullahi aleyh de bu hususlara tam manasıyla işaret etmemiş. O yüzden mazur görüle. Devamında hangisi Haris el Muhasibi Hazretlerinin sözüydü diye bazen kestiremeyebiliyoruz. Yine Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin bir sözü buyuruyor ki Kâle Aliyyun radıyallahu anhu. Bakınız, bir edeptir. Sahabi efendilerimiz zikredilince radıyallahu anh diyeceğiz. Allah dostları zikredilince rahmetullahi aleyh diyeceğiz. Onlara dua edeceğiz ki bizim arkamızdan gelenler de bize dua etsin. Yebne Adem, ey Adem oğlu, la tefrah bil gina, zenginlikle şımarma. Zengin oldum diye sevinip şımarma, azgınlaşma. Ve la taknat bil fakri, fakir düştüm diye de ümitsizliğe kapılma. Ve la tahzen bil belai, başa gelen bela, musibet var diye hüzün duyma. O da Allah'tan. Çok zor iş. Yani bir musibet gelecek, hüzünleniriz. İşte bir yakınımız vefat etti, hüzünleniriz. Kalp hüzünlenir. Burada Hazreti Ali Efendimizin bu tarz sözlerinden, başka sahabi efendilerimizin bu tarz sözlerinden ilham ile söylenmiş bir dörtlük aklımıza geldi.
Hoştur bana senden gelen, ya hilatü yahut kefen, ya gonca gül yahut diken, lütfunda hoş, kahrında hoş. Lütfu da hoş gören, kahrı da hoş gören bir anlayışı bize tavsiye ediyorlar. وَلَا تَفْرَحْ بِالرَّخَاءِ. Bolluk nedeniyle de şımarma. فَاِنَّ الذَّهَبَ يُجَرَّبُ بِالنَّارِ. Çünkü altın ateşte test edilir. Ateşe atılır, içerisindeki kir, pas, yabancı madde temizlenir, saf altın ortaya çıkar. Ve innel abde saliha yucerrabu bil belai. Salih kul da belalarla, musibetlerle tecrübe edilir. Ona Cenab-ı Hak tabiri caizse altın gibi ateşe atar. O belalar neticesinde, musibetler neticesinde onun ne kadar kaliteli bir mümin olduğu, ne kadar saf bir gönle sahip olduğu ortaya çıkar. Ve inneke la tenalu ma turidu illa biterki ma teştehi. Çünkü sen arzu ettiğin maksadına şehevi arzularını, isteklerini terk etmedikçe ulaşamazsın. Maksada ulaşmanın yolu nedir? Şehevi arzularını terk etmektir. وَلَنْ تَبْلُغَ مَا تُؤَمِّلُ إِلَّا بِالصَّبْرِ عَلَى مَا تَكْرَهُ. Ve yine umduğuna nail olamazsın, hoşuna gitmeyen musibetlere sabretmedikçe. Umduğumuza nail olabilmenin yolu da başa gelen sıkıntılı işlere sabretmektir. وَبْذُلْ جُهْدَكَ لِرِعَايَةِ مَفْتُرِضَ عَلَيْكَ. Bütün çabanı, gayretini Allahu Teala'nın sana farz kıldığı işlere riayete göster. Yani bütün çabanı, gayretini Allahu Teala'nın sana farz kıldığı işleri yapmaya harca. Mevlamız bizleri farzları, nafileleri, Mevlamızın bütün emirlerini hakkıyla bir hakkın yerine getiren kullarından eylesin. Değerli kardeşlerim, burada inşallah dersimizi bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.